Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni gelen, yani Minecraft SonOyuncu'ya yeni gelen Speed Builders'ı oynayacağız. Ee, bakalım nasıl. Ben de, ben e, birkaç kere baktım o kadar. Neyse hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parta başladık. Hemen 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 geçelim. Bakalım neymiş. Evet, gülen yüz. Tamam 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 tamam. Bunu yaparız. Bu kolay. Bu kolay. Ee, beş beş. Tamam. Burada mıydı lan? Tamam. bir, üç, dört, beş. Şunu kır. beş, beş, dön, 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 bir, iki, üç, dört. Şöyle. Şöyle, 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 tak, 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 tak. Hemen şuraya, şöyle. Tak, tak, tak. Umarım yetişir, umarım yetişir. Hop, hop, hop. Evet arkadaşlar, mükemmel eşleşme. Tabii ki de arkadaşlar, adam adam işte şunun gibi yapamadık. Yani yapacak bir şey yok. Affola. Baksana abi, abi yani cidden. Tamam. bir iki tamam böyle iki. Sarı tuk tuk. Ben buradan başlayacağım. Böyle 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 bir iki dedik. bir iki bir iki bir iki bir iki tak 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 tak. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar işte bu kadar. Olay bu arkadaşlar, olay bu.
İşte
Bu kadar hızlı olacaksınız, hızlı. Şşş, buraya bak lan. Hızlı ol, hızlı. Eşek. Neyse. Böyle kıramıyoruz mu ya? Kır kır. Tabii. Ya bunu yapamayan arkadaşlar bıraksın. Baksana nerelere nerelere yün koymuş. Bak bak bak. Yaptı işte. Saygısızlık resmen. Resmen bu ilde saygısızlık. Al bu da aynısını yapmış. Bu ilde saygısızlık arkadaş. Al al. Eğlenirsin öyle. Bu ilde saygısızlık. Tamam arkadaşlar. Üçüncü turdayız. Bu ne lan? Çok kolay bu. Ha. Oo. Tamam. Tamam. Bak bu, bu gerçekten ayıp. Ben bunu mesela görmeseydim ne alacaktı?
<laughs> Arkadaşlar üçte üç gidiyoruz farkındaysan. Farkındaysan ne ya, farkınızdaysanız. Şimdi ulan ben Bedwars bırakıp Build Battle'a mı başlasam? Ay Master Builders. Ne lan bunu unuttum, Speed Builders. Neyse. Güzel. Yapamayana yazıklar olsun. Tamam. Aynen. Yapamayan yok. Aynen, herkes mükemmel. Elenen yok. Tamam. Ya bunu yapamaz zaten. Yani. Tamam. Bu da basit. dört değil mi? dörde beş. bir, üç, dört, üç, dört, beş. dört değil mi? dört tamam. Şöyle yap. Bir dakika. Tamam. Beynim yandı bir anda. Kolay dedik ama süre yetmezse sıkıntı. Evet, yetmedi. Tamam. Şimdi tak tak tak. Bir puan kazanmamız lazım. Ya arkadaşlar G G galiba. Adam yapmış. Bak şuraya dikkat etmemişiz ya. İşe bak abi. Ha, öyle değilmiş ki zaten. Tamam. Tamam tamam. Elenmedik. Tamam, güzel. Nice. Nice. Aa, bu sıkıntı. iki. Kaç? beş mi ya? Unuttum şimdi de. Abi bir dakika. Nasıl ya? Öyle değil mi? Aynen. Öyle doğru gidiyoruz. Hop, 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 hop. Abi G G. Tamam. Elenmedik, elenmedik. Elenmeyiz. Aa, imkansız. Ha, adam yaptı sandım. Elenmedik ya. Adamın yaptığına bak abi. Bu elenmezse ben de zaten bir şey bilmiyorum. <laughs> Tamam tamam, güzel gidiyoruz. İyi ama bunu yapmak için abi profesyonel olman lazım değil mi? Sıfır son oyuncu. Tamam. S O da. Tamam. Son oyuncu demek ki. Lan S nasıl yapıyor? Bir dakika bir dakika.
E harfi oldu ya. Heh, bir, bir dakika. Abi ben niye buraya şey koymuşum? altmış iki. Güzel. Nice. Yenildik. Bu yenilsin. Allah aşkına bu yenilsin. Tamam. Pesoyam. Tamam, güzel. Teleport player. Tamam, güzel, nice. Oo. İyiymiş. Çimen. Çok böyleydi, değil mi? Böyle miydi? Böyleydi. Buradan böyle geçiyordu. Koy abi koy. Neyin varsa koy. Nice, yenildik. Adamlar güzel yaptı abi ya. <laughs> Güzel. Skor da güzel. Ee, neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partiye geçtik. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, hadi başlayalım. Güzel, nice. Niye böyle bir giriş yaptım? Tamam. Tamam, bu kolay. üç değil mi? Tamam, üç bana hızlı olan kazanır bence. Yapamayan zaten bıraksın. Bir dakika. Ha tamam. Lan. Bak. Güzel. Tamam. Tüm oyuncular tamamlamış. Güzel. Elenen yok. Buraya koydun. Buraya mıydı? Buraydı. Daha, daha, daha başlamadan unuttum ya. Yok abi, eğleneceğimizi düşünmüyorum ama. Nice. İyiyiz. Yaptık abi, en iyisi biz. En iyisi biz. Yani tamam. Elenmedik. yirmi bir. yirmi bir artı on. Ne?